Herkese merhaba. Bir önceki videomda yaptığım tablonun yanlarında dekoratif amaçlı kullanmak için aplik aydınlatma yapmak istediğimden sevgili Ayna'ya bahsetmiştim. O da Açelya'nın bir model var, çok güzel, sizin de beğeneceğinize eminim. Hatta şu anda da çok moda, birçok dekorasyon sitesinde var ve fiyatları da oldukça yüksek. Bence ondan yapın, takipçilerinizin de beğeneceğine eminim dedi. Modelleri ve fiyatlarını bir inceledim. Renk olarak altın, gümüş ve siyah renkleri var. Fiyatları 299 TL'den başlıyor. 2 adet almak istersek 600 TL. Dedim ki tamam, yaparım ben bunu. Aynısı olmaz belki ama onlara benzer şık bir şey ortaya çıkar. Yani büyük ihtimalle. Evet, lafı daha fazla uzatmadan yapım aşamalarına geçelim. İlk malzememiz ahşap boy kavela 10 milim 1 metre 10 adet. Paket içeriği bu şekilde, yani bir pakette 10 adet birer metre ahşap çubuk var. Ben hepsiburada.com web sitesinden 13,5 TL'ye almıştım. 2 adet boru aplik duvar aydınlatması yapacak olduğum için elimdeki ahşap çubukları yetirebilmek adına boy uzunluklarını 30 santim olarak ayarladım. Çubuklar biraz sert, o nedenle falçatayla değil de testereyle kesimi daha kolay oldu. Ne kadar çubuk kullanacağımdan emin olamadığım için hepsini aynı ölçüde kestim. Sırada çubuklarımızı renklendirme işi var. Burada tabii ki istersek boya da kullanabiliriz. Ama ben orijinaline en yakınını yapmak istediğim için boya kullanmak istemedim. Ve başladım düşünmeye. Acaba bu çubukları nasıl bir şeyle sarıp sarmalasam da krom görüntüsü elde etsem diye. Sonra geçtiğimiz hafta Trendyol'dan bir siparişim olmuştu. Aldığım ürün bu paketin içerisinde gelmişti. Açıkçası paketin içerisindekini değil de bu ambalajı görünce çok mutlu oldum. Bana en lazım olan malzeme kendiliğinden ayağıma geldi. Hediye paketi ambalajı, gümüş ya da krom ambalaj diye de kırtasiyelerde, poşet ambalaj vesaire satılan yerlerde ya da parti malzemeleri satılan yerlerde bulabiliriz bunlardan.
Ahşap çubukları saracak kadar kendimce göz kararı bir ölçü belirleyip gördüğünüz gibi kestim. Daha sonra kestiğim parçaların dışta kalacak yüzeyine bant yapıştırdım. Tersini çevirip gördüğünüz üzere yaprak sarması yapar gibi yapışmasını sağladım.
Şu anda ne yapıyorum? Aydınlatmanın iskeletini yapıyorum. Rulo kartondan 12 santim ölçülerinde 2 adet parça gördüğünüz şekilde kestim. Bu iskeletini ne kadar geniş yaparsak boru aplik aydınlatmamız da o kadar geniş olur ve bir o kadar da ahşap çubuk gider. Kesmiş olduğum rulo parçalarına arka kapak yapmak için de yine sert bir karton kullandım. 12 santime 8,5 santim olacak şekilde ondan da iki parça kestim.
Bu yaptığım duvar aydınlatmalarında peri led ışık kullanacak olduğum için pil kutusunu içine koyduğumda sabitçe durması, düşmemesi için ona yuva yapıyorum şu anda. Onun için de elimde böyle falçata ile çok rahat kesilebilecek çıtalar vardı. Onları gördüğünüz gibi pil kutusuna uygun ölçüde kesip yapıştırdım.
Sıra geldi ahşap çubuklarımızı yapıştırma işlemine. Bantlı kısımları alta bırakıp aralarda boşluk bırakmamaya çalışarak sıcak silikon tabancasıyla videoda gördüğünüz gibi yapıştırdım.
Tüm yapıştırma işlemlerim için toplamda 2 adet kalın silikon çubuk kullandım.
Boru aplikleri duvara asma aparatı olarak da kutu meşrubatların açma halkalarını kullandım. Onları da kartona zımba tabancasıyla zımbaladım. Bu arada şunu belirtmek istiyorum. Ben bu kendin yap DIY projem için videoda bahsettiğim gibi sadece ahşap çubukları satın aldım. Onun dışında kullandığım tüm malzemeler evden. Yani karton olsun, rulo olsun vesaire. İlla ki aynı malzemelerin kullanılması gerekmiyor tabii. Burada evde elimizin altındaki malzemelere bakıp biraz da hayal gücümüzü zorlayıp daha farklı malzemelerle aynı projeyi yapabiliriz. Sözün kısası benim kullandıklarım sizlere fikir olsun, olur mu?
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. En kısa sürede yeni videoda görüşmek dileğiyle. Aşk ile kalın.